Konya'dan bir soru. Bize yapılan haksızlığı çevremizdekiler anlattığımızda cemaat mensubu olanların çoğu siz çok eleştiriyorsunuz diyorlar. Bizler davetle uğraşalım. Müslümanın işi bu olmalı diyorlar. Demek ki Müslümanların gündeme dair söyleyeceği bir şey olmamalı, öyle mi? Ben size burada bakın bir iki saattir konuşuyorum. Ne anlattım? Size ayetlerle, hadislerle konuştum değil mi? Ama memleketteki meselelerle ilgili hiç konuşmayacak mıyız? Kur'an'ın gündemi neydi biliyor musunuz? Kur'an'ın gündemi Mekke'nin gündemiydi. Mekke'de ne konuşuluyorsa Allah onunla ilgili bir şeyler gönderiyordu. Müslümanların gündeme dair söyleyeceği bir şey olmayacak mı? Her taraf kan gölü. Müslümanlar konuşmayacak mı? O konuşmayanlar kendilerinden utansınlar. Bize akıl vermeyi bıraksınlar. Müslümanın işi neymiş? Davetmiş. Davet zaten yapıyoruz. Ömrümüz davet yapmakla geçti ve geçiyor. Davetin içerisinde gündeme dair meseleler de vardır. Siz böyle konuşanlar zulme uğramış olsaydılar mesela, anası babası öldürülseydi, hakları elinden alınsaydı, eli ayağı koparılsaydı mesela, istemez miydi ki cemaatler konuşsun, onların hakkını savunsun ve onlar konuşmadığında onları kınamaz mıydı? Siz ne biçim Müslümansınız, hiç hakkımızı savunmadınız demezler miydi? Bir Iraklı olsaydılar, bir Suriyeli olsaydılar veya Türkiye'de haksızlığa uğramış bir insan olsaydılar, haklarının savunulmasını istemezler miydi? Hakkını savunmayanlara da kızmazlar mıydı? Şimdi mesela böyle söyleyenler, madem cemaatlerden böyleler, böyle konuşanlar varmış. Mesela diyelim ki Süleymancılar da belki vardır. Böyle konuşanlar onlardan da diyelim ki hani mesela onlardan biri de hani böyle söylüyor olduğunu kabul edelim bir an için. O gün Aladağ'da onların yurdunda yangın çıkınca on iki tane insan orada yanarak ölünce, Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi onlara saldırı yap, başladı.
Tüm cemaatler aslında. Tüm cemaatlerin yurtlarını kapatalım, şöyle olsun, böyle olsun. Süleymancılar yüzünden tüm cemaatlere de saldırı, darbe yüzünden tüm cemaatleri bitirme operasyonu, şimdi de yangın yüzünden tüm cemaatlerin yurtlarını kapatma operasyonu. Şimdi ben mesela bununla ilgili açıklama yaptım. Dedim ki eğer bir cemaatin yurdunda bir yangın çıktı diye tüm cemaatlerin tüm yurtlarını kapatalım demek doğruysa, o zaman bütün fabrikaları da kapatalım. Çünkü bütün fabrikalarda iş kazası oluyor. Bütün yurtlarda yangın oluyor. Devletin yurtlarında da oluyor. Devletin yurtlarında küçük çocuklara taciz olayları haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok. Huzur evlerinde, çocuk yetiştirme yurtlarında neler oluyor neler. O zaman hepsini kapatalım. Bu nasıl bir kafa? Polis teşkilatında neler oluyor neler. O zaman polisi iptal edelim. Askeriyede neler oluyor neler. O zaman onu da iptal edelim. Hatta askerler bir de darbe yapıyor. O zaman kökünden kurutalım. Bu kafa kafa mıdır? Bu, bu nasıl bir kafa? Bu sarhoş kafası. Bu ayık adam kafası değil. Yani iki tane asker darbe girişiminde bulundu diye ordu kapatılır mı? İki tane polis şöyle yaptı diye polis teşkilatı iptal edilir mi? Yani iki tane fabrikada yangın çıktı diye tüm fabrikalar iptal mi edilecek? Bu nasıl bir kafa? Bu sarhoş kafası. Bu memleketin yurtlara ihtiyacı yok mu sonuçta? Şimdi ben bunu savunduğumda onların hoşuna gitmedi mi? Gitti. Hani davetle uğraşalım, böyle şeylerle uğraşmayalım diye düşünürler mi? Vay Allah razı olsun derler. Birisi bizi savundu. Çünkü kimse konuşmuyor. Bu darbeden evvel o cemaatle hükümet arasındaki problemler esnasında ben bir takım yanlış uygulamaları reddettim. Yani, e, cemaatin mensuplarına karşı darbeden önce yapılan bazı haksız eleştiriler, herkes aynı kefeye koymalar, bu şekilde bir takım haksızlıklar, ben bunları eleştirdim. Onlar beni sevdiler. Onlar beni sevdiler. Neden? Çünkü hatta beni tebrik etmeye geldiler. Dediler ki hocam senden başka bizim hakkımızı kimse savunmadı.
Teşekkür etmeye geldik dediler. Darbe olayı o zaman yoktu. Darbe yapanı biz elbette ki e, kınarız, elbette kabul etmeyiz. O ayrı bir şey. Ben cemaatin alt kademesindeki normal samimi insanlardan bahsediyorum. Darbe yapan adam o ayrı bir şey. O, onun cezası neyse verilsin. Darbe yapana, darbeyle alakası olmayanlara niye ceza veriliyor? Şimdi ben bunu söylediğimde onlar memnun oldular, teşekkür ettiler. Daha öncesinde de, şimdi de darbeden sonra da ben da atiz itizine karıştırılmasın ta ilk başta söyledim. Darbenin olduğu ilk günlerde söyledim. Yaşla kuru beraber yakılmasın. Şimdi bundan memnun değiller mi? Memnunlar. Yani insanlar kendi işine geldiği zaman memnun oluyor. Açıklama yapılsın istiyor. Hiç kimse konuşmadığı zaman herkese kızıyor. Demek ki haksızlığa uğrayanlar birisinin onların hakkını savunmasını bekliyor. Haksızlığa uğramışsa, yani mesela diyelim ki bir asker, polis bir yerde zulmetmiş. Yani normal kadını yolda vurmuş. Vurmuş. O hadiseler esnasında. Yaşlı kadın vurmuş ve çocuğu gidecek alacak alamıyor. Vurulmuş anasını gidip alacak alamıyor. Yaklaşanı da sıkıyorlar, yaklaşma diyorlar. Orada öyle ölsün. Şimdi sizin ananız böyle olsa istemez misiniz ki birisi sizi savunsun? Bu haksızlığa haksızlık desin. Müslümanlar işte yıllardan beri konuşmadılar, konuşmadılar, sustular, sustular. Sonunda kendi insanımızı başka örgütlere kaptırdık. Solcular savundular, Müslümanlar sustular. Bu Müslümanları kötü gösterdi. Mazlumlar kendi haklarını savunan insanlar ararlar. Her zaman haksızlığa karşı olmalıyız. Her zaman mazlumun yanında yer almalıyız. Kendimize gelmiş gibi. Irak'ı konuşuyorlar. Filistin'deki zulmü söylüyorlar. Türkiye'dekini söylemiyorlar. Bir haksızlık varsa nerede olursa olsun karşı, karşı olmalıyız. O zaman insanımızı sol örgütlere kaptırmayız.
Müslümanlarda çıt yok. Sosyalistler savunuyor adamın hakkını, o da onlara gidip katılıyor. Benden büyük altmış yaşlarında bir solcu öğretmen, emekli öğretmen. Bir arkadaşın akrabası. Arkadaş ona bir gün diyor ki, sen Müslüman çocuğusun, neden sosyalist oldun? Derdin ne? Eşitlik, adalet falan filan. Bunlar İslam'da var zaten. İslam'da var. Sen neden sosyalist oldun? Diyor ki, biz çocuktuk. Kimse hakkımızı savunmadı. Cemaatler, hocalar, Müslümanlar hep sustular. Sosyalistler hakkımızı savundu. Çocuktuk, aklımız ermiyordu. Gittik onlara katıldık. Kim hakkımızı savunursa. Çok insanımızı böyle kaybettik, sosyalist yaptık. Şimdi diyorlar ki sen de sus, konuşma. Utanmıyorlar. Kendileri suskun, hakkı söylemiyorlar. Hakka bağlı değiller. Hükümete bağlılar ya da güce bağlılar. Güç kimse. Türkiye'de Müslümanlar seksen yıldır güçlülerle beraber oldular. Her zaman. Bu utanç verici bir şey. Evvelden Demirel güçlüydü. Demirel'i desteklerlerdi. Daha evvel Adnan Menderes güçlüydü. Onun da hep hep güçlülerle beraber. Hakla beraber olmadılar. Gönlünde belki de başka parti yatıyor ama onlar zayıf. Onlara oy vermiyor. Oyun boşa gider diyor. Güçlüye vereyim diyor. Kalbinde belki başka bir şey var ama gidip güçlüyü destekliyor. Bu karaktersizlik. Karakter bozulmuş. Karakteri bozuklar beni anlamaz. Sen de söyleme diyorlar. Biz söylemiyoruz, sen de söyleme. Yani sen de bizim gibi karaktersiz ol. Ya da korkak ol. Tarihe böyle geçiyorlar. İleride utanacaklar. Bir de böyle konuşmasınlar. Biz konuşmuyoruz, siz de konuşmayın. Tebliğ yapalım. Tebliğ yapıyoruz zaten. Ama mesela Mekke'de kızlar diri diri toprağa gömülüyor. Kur'an-ı Kerim buna temas etti mi etmedi mi? Etti.
Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zemmin kutilet. O diri diri toprağa gömülen küçük kıza sorulduğunda hangi suçundan dolayı seni öldürdüler? Hangi suçundan dolayı öldürüldüğü ona sorulduğunda, yani kıyamet günü onu toprağa gömen babası nereye kaçacak? Bak Allah zulme temas ediyor. Dinin temeli değil. La ilahe illallah değil. Namaz değil, oruç değil. Daha namaz mamaz yokken Allah buna temas etti. Namaz daha sonra, Miraç olayı beş vakit namaz daha sonra farz oldu. Daha ilk baştan itibaren Allah Mekke'deki zulümlere temas etti. İnsanların mallarını yiyenlere, kızları diri diri toprağa gömenlere Allah temas etti. İstiyorlar ki zulme karşı konuşmayalım. Bu Kur'an'ın yöntemi değil. Biz tevhidi de anlatırız, yanlışlara da yanlış da deriz.